Bu durum anlayışlarından hangilerine aykırı davranıldığının kanıtıdır. İslamiyet öncesi Arabistan'da halk genel olarak hürler ve köleler olmak üzere ikiye ayrılırdı. Kız çocuklarına pek değer verilmezdi. Arkadaşlar bu durum sosyal adalete aykırı mı? Tabii ki aykırı. Çünkü halk zaten gruplara ayrılmış durumda. Yani halk içerisinde farklı farklı gruplar var ve kız çocuklarına da değer verilmiyor. Dolayısıyla bu durum tabii ki sosyal adalete aykırıdır. Eşitlik ilkesine aykırı mı arkadaşlar? Evet, çünkü bazı insanlar hür, bazıları ise köle. Yine bir sosyal statü farkı var. Dolayısıyla eşitlik ilkesine de aykırı. Ancak kabilecilik anlayışına aykırı değil arkadaşlar. Çünkü zaten İslamiyet öncesi Arabistan'da biz kabileciliği görüyoruz. Kabileler arasındaki problemleri, savaşları görüyoruz. Dolayısıyla üçüncü öncül olmaz. Bu yüzden doğru cevabımız 1 ve 2 yani B şıkkı olacaktır. Buna göre İslamiyet öncesi Arabistan'la ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İslamiyet öncesi Arabistan'da her kabilenin kendisine ait bir tanrısı vardı. Tanrılarını temsilen yapmış oldukları putlara taparlardı. Bu putlar kabilelerinin tanrılarını temsilen Kabe'de bulunur. Haram aylarında bu putları ziyarete Kabe'ye giderlerdi. Peki arkadaşlar, çok tanrılı bir inanış vardır diyebilir miyiz? Evet, çünkü zaten her kabilenin kendisine ait ayrı bir tanrısı varmış. Dolayısıyla çok tanrılı bir inanış mevcuttur diyebiliriz. Kabe kutsal bir yer mi? Evet, gördüğünüz gibi putlarını Kabe'ye koymuşlar. Orada bulundurmuşlar ve ziyarete gitmişler. Dolayısıyla İslamiyet öncesi Arabistan'da da Kabe kutsalmış. Putperestlik inancı gördüğünüz gibi yaygındır. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır. Buna göre bu cemiyetin kurulmasındaki temel amaç olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Cahiliye döneminde güçlü kişilerin güçsüzlerin mallarını gasp etmesi sık görülen bir durumdu. Bu durum nedeniyle Mekkeliler Hazreti Muhammed'in de katıldığı Hılfül Fudul adıyla bir cemiyet kurmuşlardır. Bakın arkadaşlar, güçlü kişiler güçsüzlerin mallarını gasp ediyormuş. Bu durumun temel amacı ne olabilir o zaman? Tabii ki adaleti sağlamak olabilir, değil mi? Çünkü insanlar eğer eşitlikçi ve adaletçi bir yaklaşımla yaklaşırlarsa böyle olaylar yaşanmayacaktır cahiliye döneminde. Dolayısıyla gelirlerin eşit dağıtılması, askeri teşkilat oluşturulması, siyasi birliğin sağlanması ya da Müslümanların korunmasıyla alakalı bir nokta değil. Örneğin gelirler zaten eşit dağılamaz. İnsanlar ne kadar çalışıyorsa ona göre para kazanır. Burada amaç adaleti sağlamaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.
Hz. Muhammed döneminde 1. ve 2. Akabe biatları olarak bilinen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Akabe biatları Medine'den gelen bazı insanların İslamiyet'i tercih etmesi ve İslam dinine sadık kalacaklarına dair söz vermesidir. Şıklara baktığımızda Medine'de Müslümanların Hz. Muhammed'e bağlı kalacakları sözünü vermesi olarak ifade edebiliriz kısaca. 1. ve 2. Akabe biatlarında bu durum İslamiyet'in yayılması noktasında da çok büyük katkı sağlamıştır. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Hz. Muhammed döneminde Mekkeli müşriklerle yapılan Bedir, Uhud ve Hendek savaşları sonrası Mekkelilerle işbirliği yaptıkları için Medine'deki bazı Yahudi kavimler şehirden çıkarılmıştır. Peki arkadaşlar bakalım. Medine'de birliğin sağlanamadığı. Evet, gördüğünüz gibi birlik sağlanamamış arkadaşlar ve Medine'deki bazı Yahudi kavimler de Mekkeli müşriklere destek vermişler. Dolayısıyla doğru. Yahudilerin Medine Sözleşmesi'ne aykırı hareket ettiğini ifade edebilir miyiz? Tabii ki edebiliriz arkadaşlar. Çünkü normalde bir arada ve huzur içinde yaşamaları gerekirken onlar gidip Mekkeli müşriklere destek vermişler. Medine'nin Mekkeli müşriklerin eline geçtiği. Hayır, böyle bir yorum yapmamız mümkün değil arkadaşlar. Sadece buradan bunu çıkarmamız doğru olmaz. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır. Bu uygulamaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bedir Savaşı sonunda elde edilen ganimetlerin 5'te 1'i devlete bırakılırken geri kalanları katılanlar arasında eşit bir şekilde dağıtılmıştır. Bu uygulama daha sonra bütün İslam devletlerinde geçerli olmuştur. Arkadaşlar burada savaş sürecinde savaştan sonra neler yapıldığına dair bir bilgi verilmiş bize aslında, değil mi? Çünkü savaştan sonra ne olmuş? 5'te 1'i devlete bırakılmış elde edilen ganimetlerin, geri kalanı da savaşa katılanlara dağıtılmış. Bundan sonraki bütün İslam devletleri de bunu uygulamış. Bu bir savaş hukukudur arkadaşlar. Savaşta uygulanacak kural budur. Dolayısıyla şıklara baktığımızda B şıkkında zaten İslam savaş hukukunun temelleri atılmıştır düşüncesi bizim için doğru cevap olacaktır. Bu yüzden cevabımız B şıkkıdır. Hz. Muhammed döneminde yapılan savaşların oluş sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar sıralamamızda ilk önce Bedir Savaşı vardır. 624 yılındadır. Sonrasında Uhud 625 ve en son olarak da Hendek 627 yılındadır. Bu sebeplerle sıralamamız 2, 1 ve 3 şeklinde yani B şıkkı olacaktır.
Mekke'de müşriklerin baskısından dolayı Hazreti Muhammed'in onayı ile ilk Müslümanların 622 yılında hicret ettiği yer aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Müslümanlar 622 yılında Mekkeli müşriklerin baskısından kurtulmak da amacıyla Medine'ye hicret etmişlerdir. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Hazreti Muhammed döneminde Yahudilerin Şam ticaret yolundaki Müslümanların kervanlarına zarar vermeleri aşağıdakilerden hangisine ortam hazırlamıştır? Arkadaşlar bu durum Hayber'in fethine ortam hazırlayacak. Hayber'in fethiyle birlikte Şam ticaret yolunun kontrolü ve güvenliği sağlanmış olacak. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Buna göre Arabistan'da toplumsal statüde üstünlük kaynağı olarak aşağıdakilerden hangisinin esas alındığı söylenebilir? Araplarda bilhassa Hicaz bölgesinde dünyanın başka bölgelerinde görülen şekilde kuvvetli bir merkezi hükümet mevcut değildi. Yemen'de, Basra Körfezi'nde ve Suriye'nin güney bölgesinde kurulan emirliklerde hükümdar ailesine veya hakim sülaleye bağlı olmak asalet vesilesi teşkil ediyordu. Hicaz'da da kuvvetli bir kabileye mensup olmak diğer kabilelere karşı övünmeyi temin ediyordu. Yani arkadaşlar burada ya hükümdar ailesinden olunacak ya da hakim sülaleye bağlı olunacak ya da Hicaz'a geldiğimizde kuvvetli bir kabileye sahip olunacak. O zaman arkadaşlar burada önemli olan nedir? İnsanların soyudur, değil mi? Hangi aileye mensup olduğudur. Bu sebeple doğru cevabımız A şıkkı soy aidiyeti olacaktır. Yukarıda boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Arap Yarımadası'nda çölde yaşayanlara bedevi denirdi arkadaşlar. Şehirlerde yaşayanlara ise medeni adı verilirdi. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. İslamiyet öncesi Arabistan'da durumlarından hangilerinin kan davalarının görülmesinde etkili olduğu savunulabilir? Farklı inanışların hakim olması. Arkadaşlar bu insanlar arasında kan davası çıkaracak bir durum olmamıştır Arabistan'da. Dolayısıyla bu yanlış olur. Düzeni sağlayacak bir otoritenin olmaması ise kan davalarının asıl nedenidir. Çünkü merkezi bir hükümet yoktur arkadaşlar. Düzen sağlanmadığında ise kabileler birbirlerine üstünlük kurmaya çalışacaklar. Bu da tabii ki kan davalarına sebebiyet verecektir. Kabe'nin kutsal sayılması ise Arabistan'da aslında çoğu kabile için Kabe kutsaldı. Dolayısıyla bu durumda kan davalarına sebebiyet vermeyecektir. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız 2 yani B şıkkı olacaktır.